1, 2, 3. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık deneyleri deneyeceğiz bir kere. Şimdi ihtiyacımız olan şeyleri söylüyorum. Bir tane kağıt ve bir tane cetvel. Biz bunları ne yapıyoruz? İlk önce cetvelimizi şuraya alıyoruz. Sonra üstüne de bunu kapatıyoruz. Kapattık. Şöyle ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra bizim yapıştırıcımız nerede? Şurada bir tane yapıştırıcı var, değil mi? Yapıştırıcıyı alıyoruz. Aldıktan sonra şunu şöyle yapıyoruz. Hazır mısınız? Şöyle yapalım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Bakın bu gerçek. Bir kere daha deneyelim. Hazır mısınız? Bu sefer şöyle deniyoruz. 1. Bir dakika, böyle yakılır. 1, 2, 3. Bakın oldu. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. İhtiyacım olan şeyler kağıt ve cetvel. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kocaman yapıyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.